Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe camiası için tam bir devrim niteliğinde, müthiş, bomba transferler kapıda. Taraftarlar koltuklarından kalkın, çünkü bu haberler, futbol dünyasında adeta şok etkisi yaratacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, o yüzden hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, 25 yaşındaki süperstar orta saha maestro, Matteo Rinaldi için Real Madrid, tam tamına 80 milyon euro bonservis teklifi yapmış ama işin şok kısmı Fenerbahçe'nin bu dev teklifi geri çevirmesi. Geçen sezon Serie A'da 34 maçta 12 gol ve 18 asist yapan bu canavar, sadece yaratıcı oyunuyla değil, aynı zamanda inanılmaz oyun görüşüyle de parmak ısırtıyor. Jose Mourinho bizzat bu transfer için devreye girmiş ve bu çocuk bizim yeni efsanemiz olacak açıklaması yapmış, öyle ki rakip kulüp Juventus bile pazarlık masasında şaşkına dönmüş durumda. Ayrıca, oyuncunun piyasa değeri tam 90 milyon euro ve 25 yaşındaki bu orta saha yıldızı için, Fenerbahçe'nin cebinden çıkacak bonservis bedeli şimdiden futbol dünyasında konuşulmaya başlandı. Şimdi gelelim asıl şoka. 30 yaşındaki dev kanat forvet Lucas Almeida için hem İngiltere'den Liverpool hem de Almanya'dan Bayern Münih sıraya girmiş durumda. Piyasa değeri 65 milyon euro olan bu fenomen oyuncu geçen sezon Bundesliga'da 28 maçta 22 gol ve 10 asist yaparak zirveye oturdu. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Mourinho'nun onun hızı sahada fırtına gibi esecek sözleri, transferin gerçekleşme ihtimalini %99'a çıkarmış. Fenerbahçe yönetimi, bu süperstar için tam 70 milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazır. Rakip kulüpler de bu transfer için mevcut tekliflerini yukarı çekmek zorunda kalacaklar, yani rekabet iyice kızışacak. Ve işte en büyük sürpriz. 21 yaşındaki genç savunma devi Marcus Jensen, Premier Lig'de geçtiğimiz sezon 32 maçta sadece bir gol yedi ve 0. 2 hatayla savunmasını adeta çelik gibi ördü. Bu defans canavarı için Chelsea tam 55 milyon euro teklif yapmış ancak Mourinho'nun direktifiyle Fenerbahçe, bu yıldızı kadrosuna katmak için 60 milyon euroyu gözden çıkardı. Jose Mourinho bizzat oyuncuyu arayıp, "Sen bizim savunmanın yeni lideri olacaksın" sözlerini söyledi. Türkiye'deki rakip kulüpler, bu transferin gerçekleşmemesi için tüm güçleriyle pazarlık yapmaya çalışırken, Fenerbahçe'nin kararlılığı tam. Ayrıca, 27 yaşındaki sağ bek Julian Torres, La Liga'da geçen sezon 36 maçta oynadı, defansif katkısının yanı sıra 8 asist yaptı ve özellikle hücuma verdiği destekle göz doldurdu. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu sağ bek için Atletico Madrid ve Sevilla rekabet içindeler ama Mourinho'nun, "Julian bizim uçurumun kıyısındaki koruyucumuz olacak" sözleri, Fenerbahçe'nin önde olduğunu gösteriyor. Transferin bonservis bedeli 45 milyon euro civarında. Bu rakamlar hali hazırda kulüp tarihinin en yüksekleri arasında yer alıyor ve taraftarlar şimdiden heyecanlanmaya başladı.
Şimdi bir diğer dev isimden bahsedelim. 24 yaşındaki forvet yıldızı Erik Larsson, İsveç Ligi'nde geçen sezon 30 maçta 25 gol ve 5 asistle adeta gol canavarı olduğunu kanıtladı. Piyasa değeri 75 milyon euro olan bu genç yetenek için Borussia Dortmund ve Inter Milan kıyasıya yarışıyor. Lakin Jose Mourinho'nun, "Erik bizim forvet hattımızın yeni fenomeni olacak" açıklaması, Fenerbahçe cephesinde büyük heyecan yarattı. Yönetim, bu efsane transfer için tam 78 milyon euro bonservis bedeli teklif etti ve görüşmeler hızla ilerliyor. Taraftarlar, bu tarihi transferi beklerken, sosyal medyada adeta çıldırıyor. Ayrıca 29 yaşındaki kaleci yıldızı, Diego Vazquez'e de değinmeden geçemeyeceğim. La Liga'da geçen sezon 38 maçta 18 kurtarışla takımını sırtlayan bu dev kaleci için Real Betis ve Valencia yarışıyor. Piyasa değeri 32 milyon euro olan Diego için Fenerbahçe 35 milyon euroyu gözden çıkardı. Mourinho'nun "Diego bizim kalesinin gerçek duvarı" ifadeleri, bu transferin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Son olarak, 26 yaşındaki orta saha virtüozu Daniel Kim için de dev pazarlıklar var. Geçen sezon K-Lig'de 33 maçta 14 gol ve 20 asist yapan bu oyuncu için Çin ve Japonya kulüpleri sıraya girmiş durumda ama Mourinho bizzat telefonla arayarak, "Daniel Fenerbahçe'nin yeni yaratıcısı olacak" dedi. Piyasa değeri 50 milyon euro olan bu yıldız için Fenerbahçe, 55 milyon euro bonservis teklifinde bulundu ve görüşmeler olumlu gidiyor. İşte böyle arkadaşlar, bu transferler gerçekleştiğinde Fenerbahçe sahalarda tarih yazacak, rakipler ise hayal bile edemeyeceği bir güçle karşı karşıya kalacak. Şimdi bu bomba haberleri özetleyecek olursak, Matteo Rinaldi'den Lucas Almeida'ya, Marcus Jensen'den Julian Torres'e, Erik Larsson'dan Diego Vazquez ve Daniel Kim'e kadar tam 7 dev ismi kadrosuna katmak için Fenerbahçe kolları sıvadı. Her biri kendi mevkisinde tam bir fenomen, her biri futbol dünyasında milyon euroluk bonservislerle anılan süperstarlar. Jose Mourinho'nun direktifleriyle gerçekleşen bu transferler, Türkiye futbol tarihinin en büyük patlaması olacak. Bundan sonraki videolarımızda bu transferlerin detaylı analizlerini, oyuncuların Fenerbahçe'deki ilk performanslarını ve rakip kulüplerin vereceği reaksiyonları paylaşacağız. Siz de bu efsane sürecin bir parçası olmak için kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basmayı unutmayın ve yorumlarda hangi oyuncuyu en çok istediğinizi yazın. Bu transferler gerçekleştiğinde Fenerbahçe sahada adeta canavar gibi olacak ve her maç izlemeye doyulmaz bir şova dönüşecek. Heyecan dorukta, siz de bu tarihi anın tanığı olun.